Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu veya kısaca Togg, Türkiye merkezli bir otomobil üretici şirkettir. Şirket, fikri mülkiyet haklarına sahip olduğu ilk otomobili yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde seri üretime hazır hale getirdi. Yapılan bir araştırmaya göre aracın maliyetinin Eylül iki bin yirmi iki itibarıyla yedi yüz elli bin Türk Lirası olduğu tahmin edilmektedir. on dört Mart iki bin yirmi üçte aracın başlangıç fiyatı dokuz yüz elli üç bin Türk Lirası olarak açıklandı. Türkiye'de yerli otomobil üretebilmek için birlikte çalışma kararı alan şirket ve kuruluşlar, Kasım iki bin on yedide Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklandı. Bu amaçla Anadolu Grubu yüzde on dokuz,
B M C yüzde on dokuz.
Kök Grubu yüzde on dokuz, Turkcell yüzde on dokuz, Zorlu Holding yüzde on dokuz ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği yüzde beş tarafından yirmi beş Haziran iki bin on sekizde Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kuruldu. Eylül iki bin on dokuzda Kök Grubu'nun projeden çekileceği iddia edildi. Ekim iki bin on dokuzda şirket merkezi Şişli, İstanbul'dan Gebze, Kocaeli'ne taşındı. Şirketin C E O'su Gürcan Karakaş, tasarımı iki bin on dokuz yılı içinde tamamlanacak olan otomobilin iki bin yirmi ikide satışa çıkacağını açıkladı. Togg yerli otomobilin S U V ve sedan modelleri yirmi yedi Aralık iki bin on dokuzda yapılan bir basın toplantısında tanıtıldı. Togg'un gövde tasarım çalışması İtalyan tasarım şirketi Pininfarina ile birlikte yapıldı. Togg'un elektrikli otomobil üretimi için Gemlik, Bursa'da yirmi iki milyar Türk lirası maliyetle fabrika kuracağı açıklandı. Fabrika için proje bazlı devlet yardımı verileceği duyuruldu. yirmi bir Mayıs iki bin yirmide fabrikanın yapımına başlandı. Ağustos iki bin yirmide şirketin Togg markasıyla üretim yapmasına karar verildi. on sekiz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Togg'un yeni logosu tanıtıldı. altı Ocak iki bin yirmi ikide Amerika'da C E S iki bin yirmi iki etkinliğinde yerini aldı ve lansman gerçekleştirdi. iki bin yirmi iki yılı Ekim ayının ortasında fabrika inşaatı tamamlandı ve yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde ilk Togg üretim bandından Anadolu kırmızısı rengiyle indi. Başlangıç fiyatı dokuz yüz elli üç bin Türk Lirası olarak belirlenen aracın on altı yirmi yedi Mart iki bin yirmi üçte ön siparişleri alınmaya başladı. T on F Togg'un sedan modeli olarak Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Las Vegas'ta düzenlenen C E S iki bin yirmi iki fuarında dünya çapında tanıtıldı ve T on S adını aldı.